Merhabalar, Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan sevgi, selamlar. Güzel bir modelimle beraberiz. Instagram'dan sevgili Meryem Nur hashtagli arkadaşımız DM'den attı bana bu modeli. Güzel bir model. Tam bir yelek çalışacağım zamana denk geldi ve hem güzel hem basit olduğu için hemen çalıştım. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle simli angora ipi iki kat olarak kullanacağım. Normal gelin çeyizlerine kullandığınız simli ip çok ince olduğu için iki kat olarak kullanacağım. Ve 3,5 numara şiş ile başlıyoruz. Normal başlama tekniğimizle ilmeklerimizi atalım. Bütün bu güzel modellerimizi Anne İşleri Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Anne İşleri YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız devamlılık için çok önemli. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmak da yetmiyor. Orada bir zil var, küçük bir çan var. Onu açarsanız sizlere bildirim gelecektir ve güzel çalışmalardan haberdar olabileceksiniz. Buraya 5 ilmek de haroşa koymak istiyorum ki yelek önüne yaptığınızı düşünün ve nasıl yapacağız diye düşünmeyin diye şöyle koymak istiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek koydum. Başta 5 ilmeğimi haroşa götüreceğim demektir bu. Şimdi birkaç sıra şöyle haroşa öreyim önce. Örneğimizin görünmesi için buraya isterseniz bir ters bir düz, isterseniz haroşa, nasıl isterseniz istediğiniz gibi modeller koyabilirsiniz. Ben haroşa koymak istediğim için buraya haroşa koyuyorum. Şöyle 4 diş ördüm arkadaşlar, hazırladım zemini. Şimdi modelin kurulumuna geçelim. Buraya 5 tane haroşa başlayarak örüyoruz. Haroşamı ben hep düz yönde örerim. O nedenle düz olarak örüyorum. 3, 4 ve 5. Hemen kuruluma geçiyorum. Bir tane doladım. 2 ilmeği sola kesiyoruz. Araya 3 tane ters. 1, 2, 3. 2 ilmeği çeviriyorum ve sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Arkadan batıyoruz ve sağa kesiyoruz. Karşılıklı bakışacaklar. Çünkü kapanacak bunlar.
Bir tane doladık. 1, 2, 3 tane ters. Bir dola, 2 ilmeği sola kes. 3 ters, 1, 2, 3. 3 ters. 2 ilmeği çevirelim ve sağa yatacak şekilde arkadan batıp keselim. Bir dola, 3 ters. Bu arada örneğimiz 10 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Orayı unuttum söylemeyi. 7 tane büyük model, 3 tane küçük model olmak üzere 10 ve katlarından ayarlayacağız. Bir doladım. 2 ilmeği sola kesiyoruz. Bakın 2. 3 tane de araya ters koyuyoruz. 1, 2, 3. 2 de kestik, 5. Şimdi 2 de bu tarafa kesiyoruz. 6 ve 7. 2 tane de sağa kestik. 7. Bir doladık. 1, 2, 3. Toplam 10 ilmek etti. Bir model. 2 model oluyor burada. Bir büyük bir küçük. 7 buna, 3 buna koyuyoruz. 10 ve katlarını ayarlıyoruz, unutmayalım. Şimdi bir doladım. 2 ilmeği kestim. 3 ters, 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa keselim. Bir dolayalım, bir kenar ilmeği. Modelin kurulumu bu şekilde bitti. Şimdi örgünün tersinde ilmekleri geldiği yönde örüyoruz. Ters ilmeğimizi doladığımız ilmeğe ters örüyoruz. 1, 2 ters. Bakın 2 ters. Doladığımız ilmek ve yanında kestiğimiz ilmeğe ters ördük. 3 tane tersimiz vardı. Üçünü düz örüyoruz. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2 ters. 1, 2, 3 düz. Zaten ilmekler belli. Doladığımız ilmek ve kesme ilmeklerini ters, diğer ilmekleri düz örüyoruz. Şimdi doladığım ilmeği ters ördüm. Yanındaki kestiğim ilmeği ters ördüm. Ve arada 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3. 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz. 2 ters, 1 2 3 düz, 2 ters, 1 2 ters, 1 2 3 düz, 1 2 ters, 1 2 3 4 ve 5 kenar ilmeğimiz. Haroşa kısmımız yani düz örüyoruz. Haroşa kısmımızı düz örüyoruz. İlk ilmeğimi aldım ve haroşa kısmımı yine 1 2 3 4 1 2 3 4 ve 5 tane haroşamı ördüm. Burada bir tane doladığımız ilmeğimiz var. Bunu düz örüyoruz. Hemen yanına bir tane doluyorum. Yine kesiyorum bakın. 2 ilmeği kestik. Bir tane ters örüyoruz. Yine 2 ilmeği çevirerek sağa kesiyoruz. Karşılıklı gelecek şekilde ilmekleri bitiriyoruz. Bir tane kaldı, üçü de. Bir dola. Bakın bir önceki artırdığım ilmekle şurada 3 tane ilmeğimiz vardı ters. İkisini bir kesiyoruz. İkisini bir kestik. Bir tane doladık. Bakın bir bu tarafa kestik, bir bu tarafa ama bir tane doladık. Şimdi örgünün tersinde bu noktalara iyi dikkat edin. Bu noktaları çift öreceğiz çünkü. Bakın hem bu tarafa kestim hem bu tarafa ama bir tane doladım. İki kere dolamıyorum. İki kere dolarsak delik kocaman oluyor. O nedenle bir kere doluyoruz. Örgünün tersinde iki kere örüyoruz. Şimdi o noktaları tekrar örgünün tersinde göstereceğim size. Ortada bir tane tersimiz var bakın. İki ilmeği bakın bir önceki ajur arkada olacak şekilde sağa kesiyoruz. Yine karşılıklı kapanacaklar çünkü. Bir tane doluyorum ve iki ilmeği sola kesiyorum. Bakın bunlar da sola keselim. Şöyle ilmekleriniz düzgün gelsin düzelterekten. Sola kestim. Bir tane ters, iki ilmeği de çeviriyorum, sağa kesiyorum. Bir doladım, iki ilmeği sola kesiyorum. Bakın yine model aynı. Şurayla şura bir tane model kurulumu. Şurayla şura bir model kurumu, şurası bir model kurumu arkadaşlar. Şimdi bir ters, iki ilmeği ajur, bakın arkada olacak şekilde bir önceki ajurumuz yani. Batıyoruz ve sağa kesiyoruz. Bir tane doluyorum, iki ilmeği sola kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği sola kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği sola kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği çevirip sağa kesiyorum. Bir doluyorum, iki düz.
Örgümüzün tersinde yine ilmeklerimizi geldiği yönde örüyoruz. Bakın ilmekler daha belirgin oldu burada gördüğünüz gibi. Ne yapacağımızı daha iyi görebiliyoruz. Şimdi kenar ilmeklerimi ters örerek başlıyorum. Doladığımız ajuru ters örüyoruz. Bakın bu başta iki tane yapmıyoruz. Çünkü burada bir tane kestik. Bu tarafta kestiğimiz ilmek yok. O nedenle burayı bir ilmek örüyoruz. Fakat bundan sonraki, bakın örgünün tersinde demiştim ya çift yapacağız. İlk ilmeği almıyor. Çünkü bunun bu tarafında kesilen yok. Bir tane kestiğimiz için bir örüyoruz. Bir ters. Ajuru ördüm ters. Ortada bir tane düzüm var bakın. Bir düz. Bir ters. Hemen ajuru. Bakın ajura geldik. Bu ajur iki kesiğin arasında. Yani hem sağa kestik hem sola kestik. Bir tane doladık. Önce bir ters örüyoruz. Sonra tekrar içinden batıyoruz. Bir de düz örüyoruz. İki ilmek yaptık burayı. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar ters örüyorum ajurumu ve ajurun tekrar içinden batıyoruz. Düz örüyoruz. İki ilmek yaptık burayı. Bunu yapmazsanız ilmek sayınız eksilir. Bir ters, bir düz, bir ters. Ajurumuzu bir ters örüyorum. Bıraktım ve içinden batıyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Ajurumu da ters örüyorum ve içinden batıp düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir ters de ajuruma ve içinden batıyorum, düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, tekrar ters örüyorum, içinden bat, düz ör. Bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi bu başa geldik bakın. Bir ters, bir düz, bir ters. Ajura geldik. Ama bu ajurun bu tarafta da kesme yok gördüğünüz gibi. Aynen bu başta yaptığımız gibi burayı tek örüyoruz. Bir ters yapıyoruz. Yanındaki ilmeği de ters örüyoruz. Tek ilmek örüyoruz yani çift yapmayın, artış olur. Yeleğiniz sağa ve sola genişler. Kenar haroşalarımı örüyorum. Yine kenar haroşalarımdan başladım. Örgünün düz yönündeyiz. 5 haroşamı ördüm. 1, 2 düz. Bir tane doluyoruz. 3 ilmeği birden kesiyoruz. Bakın burayı kapattık. Birinci modeli kapattık şu anda. 3 ilmeği birden kestik. Bir tane doladık. 1, 2 düz. Bir tane doladım. Yine 3 ilmeği birden kapatıyoruz.
Bir tane doladık. 1, 2 düz. Bir tane doladık. 3 ilmeği birden kapatıyoruz. Bir tane doladım. 2 düz. Bir önceki artırma ajurlarımızı düz örüyoruz. Bir doladık ve 3 ilmeği birden kapatıyoruz. Bir doladım. 1, 2 düz. Bir doladım. 3 ilmeği birden kapatıyorum. Bir doladım. 1, 2 düz. Bir doladım. 3 ilmeği birden kapatıyorum. Bir doladım. 2 düz. Bir doladım. 3 ilmeği birden kesiyoruz. Bir doladık ve kenardaki ilmekleri düz olarak örüyoruz. Model bu kadar. Şimdi ikinci modele tekrar aynı modeli kurulumuna tekrar başlıyoruz. Önce tersten bütün sırayı ters olarak başa kadar örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Haroşa kısmına kadar haroşamızı düz örüyoruz tabii ki. Şimdi başa geldim ve haroşalarımı düz örüyorum. Örgünün düz yönündeyiz. Yine haroşalarımı örerek başlıyorum. Yeniden örnek kurulumuna geçtik dediğim gibi. Bakın birinci modeli tamamladık. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bir doladık. İki ilmeği keserek başlıyoruz. Bakın haroşanın hemen dibinden. Burada da aynı işlemi yapmıştık biliyorsunuz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir doladık, iki kestik. 1, 2, 3 ters. 2 ilmeği çeviriyorum ve sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane doladım. 3 ters. Bakın tam bunun ortasındaki ilmek ortada olacak şekilde 3 tane ters örüyoruz. 2, 3. Bir doladık. 2 ilmeği sola kes. 3 ters. 1, 2, 3. Bu 3 tersi keserken bakın 3 ilmeğin ortasına şunun kestiğimiz ilmek gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bir doladık. 3 ters. 2 ilmeği çeviriyoruz ve sağa kesiyoruz. Bir doladım. 3 ters.
Bir doladım, 2 ilmeği sola kes. 3 ters. 2 ilmeği çevir, sağa kes. Bir dola, 3 ters. 2 ilmeği sağa kes. 2 ilmeği sola kes. 3 ters. 2 ilmeği sağa kes. Karşılıklı kesiyoruz. Bir doladık, bir düz. Buradan sola, buradan sağa kesip yine aynen burada olduğu gibi kapatacağız. Şimdi örgümüzün tersindeyiz. İlmekleri geldiği yön örüyoruz. 2 ters. 2, 1, 2, 3 düz. 1, 2 ters, 3 düz, 1, 2, 3. 1, 2 ters, 3 düz. 1, 2, 3. 2 ters, 1, 2, 3 düz. Arada ters ördüklerimiz düz, kestiğimiz ve doladığımız ilmeği ters örüyoruz yine. 1, 2 ters, 3 düz. 1, 2, 3, 2 ters, 3 düz. 1, 2, 3, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 2 ters, 1, 2. Kenar haroşalarımı örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ne kötü değil mi? Bakın buraya düğüm geldi. Kenar ilmeğimizi de örelim. Düğümü de arkaya alalım. Normal örgüde de böyle olsa sinir olurduk arkadaşlar. Örgünün en güzel yerine düğüm geliyor. Düşünün yani. Neyse, bu örnek anlatımı zaten. Böyle bir durumla karşılaşmış olsaydım sökerdim, biraz içeri alırdım, içeriden devam ederdim ama şimdi gerek yok. Dediğim gibi örnek anlatımı çok önemli değil. Haroşalarımı örerek başlıyorum. Düz olarak 3, 4, 5. Bir düzümüzü örelim. Bir önceki artırdığımızı düz olarak örüyoruz. Bir doladık, 2 ilmeği sola kes, bir ters, 2 ilmeği çevirelim, sağa keselim.
Bir dola, iki ilmeği sola kes. Bakın şimdi buradaki 3 taneyi de başlatıyoruz. Bu küçük gidiyor, bu büyük gidiyor. Bakın üst üste. Farklı duruşu ondan. Biri küçük, biri büyük oluyor modelin. Şimdi bu biraz önce üçüydü. Şimdi kesme başlatıyoruz. Bir önceki doladığım ajurla bunun kesmesini başlatmış oluyoruz. Bir ters, bakın bir tersle bir önceki ajuru kesme başlatıyorum. Sağ kesiyorum. Bir doladım, iki sola kes. Bir ters, iki sağa kes. Bunu da bu bir doladığımızda örgünün tersinde yine iki tane öreceğimiz yer olacak ki şu alanda iki kesme yapıyoruz. Sağa kesiyoruz, sola kesiyoruz. Arada bir doluyoruz. Bunu örgünün tersinde iki ilmeğe çeviriyoruz, unutmayalım. Başlarda birer tane yapıyoruz. Sadece aralarda ikişer ilmek yapıyoruz. Şimdi iki ilmeğe çeviriyorum. Sağa kesiyorum. Bir doladım. İki ilmeği sola kes. Bir ters. İki ilmeği sağa kes. Bir dola, iki ilmeği sola kes. Bir ters, iki ilmeği çevir sağa kes. Bir dola, iki ilmeği sola kes. Bir ters, iki ilmeği sağa kes. Bir dola, iki ilmeği sola kes. Bir ters, iki ilmeği çevir sağa kes. Bir dola, iki düz. Örgünün tersindeyiz. 2, 3 ters, 1, 2, 3, 4 ters, 1 düz, 1 ters. Bakın kenardaki ajuru tek ördüm. Şimdi bu aradaki ajuru çift örüyoruz. Bir ters, bir daha batıyorum, bir düz. Çift örebilmek için böyle yapıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi bir ters örüyorum ajuru, bir de düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Ajur kısmımızı da bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ajur kısmımızda bir ters, tekrar içine batıyorum, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ajur kısmımı ters ördüm, düz ördüm, bir ters, bir düz, bir ters, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, Ajur kısmımızı da ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters örüyorum. 2, 4, 5 tane ilmeğimi de haroşa örüyorum. Örgünün düz yönündeyiz. Kenar haroşalarımı örerek başlıyorum. 1, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. Şu anda modeli tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz. 1 dola, 1, 2, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola, 1, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola, 1 düz, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola, 1 düz, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola, 1, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola, 1, 2 düz, 1 dola, 3 ilmeği kes. 1 dola ve kenar ilmeklerim 1, 2, 3. Örgünün tersinde bütün ilmekleri ters olarak haroşaya kadar örüyoruz. Modelin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben iki motif daha yapayım. Size görünecek kadar güzelliğine bir bakın. Ve videomuzu bitirelim. Yine bakın düzdeyiz. Haroşamızı öreceğiz. 1 dola 2 kez, 3 ters, 2 kez, 1 dola 3 ters şeklinde kurulumu ilk sırada ve şu arada yaptığımız gibi yapıyoruz. Örnek bu kadar. Her şu 3 taneyi bağladıktan sonra örgünün tersinde ters örüp gelip tekrar örnek kurulumuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istedim sizlere. Bunu yelek olarak başladım. Arkadaşlar bu arkadaşımın örneğe gönderdiğinde yelek yapmaya karar vermiştim. Fakat modele karar verememiştim. Bu modeli görünce tamam bu dedim ve kolay bir örnek olduğu için bunu koymaya karar verdim. Sizlere şimdi şu angora iple çalıştım. Duruşunu görün. Muhteşem şal olur, yelek olur, çeyizlerinize harika, güzel çalışmalar yapabileceğiniz yine güzel bir örnek. Bere örebilirsiniz. Bere de çok muhteşem olacaktır. Dökük güzel bir bere olur. Yelek örebilirsiniz, kazak örebilirsiniz. Bebek kazakları, bebek yelekleri de örebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, güzel bir model gördüğünüz gibi. Yazlık çalışmalarınızda da, çeyizlik işlerinizde de kullanabilirsiniz. Şurada da bayağı bir kalın ip bu bakın.
Bu da Ören Bayan Trend diye bir ip. Çok kalın bir ip. Birine yelek öreceğim sana diye söz vermiştim. O da bu ipi almış gelmiş. Artık elimde olan iple örüyorum. Ama bunda da gerçekten bunda da güzel durdu. Kötü durmadı. Güzel bir yelek olacak. Biraz sert dokusu var. İp öyle yumuşak bir ip değil. Bere falan güzel olur bu ipten daha çok. Böyle güzel bir modeli de sizlere yine kazandırdığımı düşünüyorum. Paylaştım. Siz de beğendiyseniz sayfalarınızda, gruplarınızda paylaşın arkadaşlar ki bu güzel videolarımız izlensin. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Anneişleri.com'dan modellerimin yazılı ve görsel anlatımı var. Anne İşleri YouTube kanalıma abone olun. Instagram sayfamda takip edin. Seviyorum sizleri. Öpüldünüz. Hoşça kalın.